Allah seni kendine halife yapmış. Sana öyle bir şeref bahşetmiş ki ben sana güveniyorum ve sana karışmıyorum demiş. Sen büyüksün demiş. Sen bana dost olacak vasıftasın demiş. Seni böyle yaratmış. Dost, veli, Halil ve Halil. Bana dost olabilecek vasıfta seni yaratmışım. Ben sohbetimi seninle yapmak istiyorum demiş. Yer, gök, cennet, cehennem. Bunlar ne? Bunlar hep senin hizmetinde dedi. Melekler senin hizmetinde dedi. Bunlar her şey beni zikrediyor dedi. Her şey beni hamd ile tesbih ediyor dedi. Ama benim senin üzerindeki muradım farklıdır dedi, başkadır dedi. Kendime dost istiyorum dedi. Kendisiyle sohbet edeceğim dost istiyorum dedi. Ona baktığımda kendimi görmek istediğim bir dost dedi. İsimlerimi, sıfatlarımı onun üzerinde görebilecek bir dost. Bana olan sevgisini ispatlamış bir dost. Her şeyi onu başka tarafa çekerken kendisini bana çeken bir dost. Onun bir gücü var mı? Yok. Hiçbir gücü yok. İnsanın duadan başka hiçbir gücü yok. O dua ediyor. Yani istiyor, Allah yaratıyor. Allah onun isteğine göre yaratıyor yalnız. Allah ona bir gönül kainatı teslim etmiş. O gönül kainatını istediği gibi düzenler. İsterse oraya binlerce put koyar. İsterse puttan temizler, Allah oraya tecelli eder.